Mustafa?
Ne yaptın sen bekçi baba? Senin fakirhane dediğin yer burası mı? Bekçi maaşıyla burayı nasıl geçindirirsin ulen? Konuş köpek!
Nereye geldik aşkım?
Bekçi babanın şatosuna geldik Pınar.
Şato mu?
Mustafa, yine insanları burası benim diye kandırıp buraya mı getirdin? <laughs>
<laughs> Telefon, telefon. <laughs> Oo, çocuklar, ben biraz sonra gelirim. Barack Obama arıyor.
Ne?
Barack Obama mı?
Barack Obama Bekçi babayı neden cebinden arıyor? Bekçi o mütevazi maaşıyla bu köşkü nasıl geçindiriyor? Bekçi dedik, babadır dedik, peşine takıldık geldik. FBI'den mıdır? CIA'den midir? Bu bekçi baba ne ayak ulen?
Ayak mı?
Allah aşkına 2 dakika sus Pınar.
Ama körüm ya, yaban hiçbir şey anlayamıyorum. Bekçi Baba casus muymuş yoksa? Bekçi Baba, Barack Obama. Bu baba hangi baba? Kafam karma karışık oldu kuzum.
Sus Pınar, sus. Bana bak Muşak. Tekerlekli sandalyedeyim diye beni bilgisayar dahisi zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Nasıl?
Otur. Bilgin ihtiyacı harici internete girmem. Facebook'u bilmem. Twitter denen sanal zevzekliklerden hiç haz etmem. Casus filmleri hariç, emperyalist ülkelerin ajan diye koca burunlarını ülkeme sokmalarından hiç haz etmem. Ülkemin sırlarını vermem!
Beyefendi manyak mı?
Manyadıysak sizin yüzünüzden manyadık ulen. Orta Doğu medeniyetin beşiğidir ama bu büyük Orta Doğu projesi beni deli ediyor!
Ne? Yaban, Orta Doğu'ya mı geldik kuzum? Bana hiç de o kadar yürümüşüz gibi gelmedi oysa.
Bir soru daha sorarsan üzerinden tekerlekli sandalyeyle geçeceğim Pınar.
Bakın bir yanlış anlaşılma oldu galiba. Mustafa bu mahallenin delisidir.
Deli mi?
Tabii deli, tabii deli. Üzerindeki bekçi kıyafetinden anlamadın mı kızım? <laughs> Delidir melidir ama iyidir, iyi niyetlidir. Muhtaç olanları tutar buraya getirir.
Muhtaç mı? Sen bizi bir kör bir topal hor gördün. Hakir gördün. Naşaladın.
Yok, bakın efendim siz beni ya...
Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Pınar benim ayaklarım, bense onun gözleriyim.
Ayak mı?
Gene soru, gene ayak. Pınar, Pınar, Pınar!
Ama ne yapayım kuzum, körüm ya, hiçbir şey anlayamıyorum. Ben sana ayaklık yapıyorum ama sen bana hiç gözlük yapmıyorsun. E ben de muhabbete girmeye çalışıyorum.
Neyi be? Körsün de kulaklarında mı duymuyor Pınar? Bekçi baba deliymiş. Bizi yardıma muhtaç olan insanların bakıldığı bir köşke getirmiş. Bizim yardıma muhtaç bir halimiz mi var Nuşak? Biz sevdiceğimle duyu ve uzuv paylaşımımızı yapıp kendi mütevazi Voltran'ımızı oluşturduk. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki nasil kanda mevcuttur ulen!
Ne oluyor orada ya?
Ve fakat siz...
Onlar kim aşkım?
Bunlar kutsal Türk filmlerinin tipik nüçlemesi Pınar. Köşkün tombul ve tatlı naşçısı, Nuşak kardeşimizi zaten tanımıştık. Üçüncüsü de, onu da sen bil ve muhabbete gir yavrum.
Ahçı, uşak ve pilates hocası.
Evet. Ne?
Değil mi kuzum?
Tabii ki değil ulen! Sen eski Türk filmlerinde kaç tane pilates hocası gördün Pınar? Sen zengin değil misin? Saraylarda, köşklerde büyümedin mi? Senin evindeki gül ağaçlarını pilates hocaları mı buduyor Pınar? Allah Allah! Haydi görmüyorsun ama mis gibi gübre kokusunu da mı almıyorsun?
Ay şey o zaman çöpçü.
Ne çöpçüsü ulen!
Ama neden sessiz sinema oynuyoruz kuzum? Sen de adam gibi söylesene ne olduğunu.
Delikanlı, güzel kızımızı daha fazla üzmeyelim istersen. Ben bu köşkün bahçıvanıyım güzel evladım.
Kusurumuza bakmayın babalar. Nüçünüzü bir arada görmeyince tanıyamadık.
Evet, affedersiniz. Ben de hiçbirinizi bir arada görmeyince anlayamadım.
Önemli değil çocuklar, önemli değil. Hoş geldiniz.
Noş bulduk.
Bir şey soracağım. Başınıza ne geldi de bu hale düştünüz?
Başımıza ne mi geldi? Neler gelmedi ki?
Ama isterseniz şimdi anlatıp seyirciyi hiç sıkmayalım Bahçıvan amca. Dilerseniz daha sonra Kanal D'nin sitesine girip izleyebilirsiniz.
Yok kızım, soruyu ben sordum. Benim ahçı olan benim, bu bahçıvan. Neyse hadi çocukları sıkmayalım. Aç mısınız? Yemek hazırlayayım mı size?
Değiliz.
He.
Değil miyiz? Ben körüm diye bana çaktırmadan arada bir dürüm ya da çift kaşarlı falan kaymadıysan 2 gündür boğazımızdan bir lokma bir şey geçmedi.
Ne? Kaymak mı?
Affedersin aşkım. Günlerdir sokaklarda yaşıyoruz ya. Ağzım iyice sokak ağzına kaydı.
Sokakta mı yaşıyordunuz? Vah yavrular!
Bana bakın. Şirinsiniz, tatlısınız. Niye niyetlisiniz ama bana böyle nahlı vahlı, muhtaç nedebiyatı yapıp beni delirtmeyin. Bu köşkün naşçısı, bahçıvanı, nuşağı varsa bizim de onurumuz, gururumuz, haysiyetimiz var. Siz filmleri karıştırdınız herhalde. Ben Sadri Alışık Usta değil, yabanım. Meski klasik Türk filmi demem. Bu da mı gol değil demem. Kralını tanımam, çakarım.
Sakin ol evladım. Sen bizi yanlış anladın.
Aynı ben, aynı ben. Ben de böyle acıkınca agresifleşirim. Hadi size yemek hazırlayayım.
Burada zengin artıklarını kemirmektense nakbabalarla leş didiklemeyi yeğlerim ulen.
Evladım yeter artık. Sapık sapık konuşma. Ne artı ne kırpılması. Buranın sahibi 40 yılda bir ya gelir ya gelmez. Biz de öyle kendi aramızda pişirip yiyoruz işte. Allah Allah ya.
Niye o zaman? Size nafiyet olsun. Biz tokuz, değil mi Pınar?
Evet aşkım. Yaban zaten pek acıkmaz. Ben de gelmeden evvel bir iki tokat yemiştim. Tokum. Sağ olun.
Şöyle yapalım isterseniz. Biz size kalacak yer ve iki sandalye verelim soframızda. Siz de bize köşkün işlerinde yardım edin.